Davul Tozu. Davulun sesi uzaktan hoş gelir dostlar. Davul bile dengi dengine çalar derdine düşmeden önce. Ataların efsunlu sesi, öğüt veren nefesi, zihnimdeki pranga. Davul benim boynumda, tokmak efsunlularda. İşitmez davul çalsa davula dönmüş egolar, oysa kaslarına tutsaklar. Davulun tokmağı elinde olanın, kızını dövmezsen davulcuya kaçar amentüsü. Davul tozu, minare gölgesi. Asırlardır dövülür davulun derisi, susturur zillerin sesi. Dövülen davulun derisi, sen, ben, insan. İnsan arıyorum, insan. İsmail Altay.